Evet arkadaşlar, The Walking Dead'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Göktuğ. Evet, son olarak burada kalmıştık ve adamın beynini uçurduk bildiğiniz. Gerçi beyin yok ama. Adam da değil, zombiymiş lan. Neden vurdum diye deme. Bu derisi çürümüş ve bu tövbe. Burada hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Ölü müsün? Hey. Ölü müsün? Aha.
Go get someone! There's been a shooting!
Ne oluyor orada? Aa, siktir. Ben yürümüyorum beyler şu an. Of, kasma lan, kasma. Bir FPS oldu. Lan. Ya oğlum. Oh. Ya manyak mı? Lan ayran surat, sus. Yürü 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 yürü. Lan manyak mısın? Yürüyüşe çıkmış sanki ya. Video 1-2 dakika olmuştu. Birazdan bitireceğim çünkü az zamanım var harbiden. Aha, bir ateş etti lan. Selam lan. Selamünaleyküm. Kimse yok mu lan? İyi, ben de yürüyorum. Aha, kapı. Sürgülü cam kapıymış. Her evin bir arka kapısı açık oluyor zaten. İngiltere'de, Amerika'da ama. Burası İngiltere değil. <laughs>
Hello?
Merhaba, evde kimse var mı? Sence var mı amına koyayım? O zombilerle yaşarlar mı? Geç sen becerdin yaşamayı ama.
Coming in. Don't shoot, okay?
Ne, gir içeri öyle yap. Heh.
Ah! Hello?
Ay ağzında kimse var mı? İçeri zorla girmedim. Onlardan da değilim. Biliyoruz lan onlardan değil. Görüntünü bırak ki benden. Oh shit. Shit motherfucker. Yürü. Lan manyak mısın nesin ya? Ulan. Ulan öküz lan bu. Aç çekmece. Aç çekmece yalnız. Ha telsiz. Al bakalım onu. Demin o ses nereden geldi ya? Her yerin kan içinde kaldı. Ya bak demin buradan böyle yürüyünce kayıyordun. Şimdi niye kaymıyorsun? Akılsız. Bu ne lan?
3 new messages.
Şimdi mesaj.
Message 1. Left at 5:43 p.m.
Saat kaç acaba?
This is Diana. We're still in Savannah.
Selam Sandra. Ben Diana.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out.
Sen Sandra kim lan?
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before spring break.
Clementine baktığın için çok pişman saatimi olacağız söylüyorum.
Message 2. Left at 11:19 p.m.
İkinci mesaj bırakıldı.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us.
Aman tanrım, sen de bize ulaşmaya çalıştığını.
All the calls are getting dropped.
Neyse siz okuyun, ben şimdi okumayacağım.
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message 3. Left at 6:51 a.m.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
Baba kim lan? <laughs> Babayı kim dedi oğlum?
Hello?
Be quiet.
Korkmaya başladım oğlum. Kim konuşuyor? Kim konuşuyor?
Who is this?
I'm Clementine. This is my house.
Burası benim evim. Aha.
Clementine. I'm Lee.
You're not my daddy.
No, I'm not.
Değil. Ailen nerede?
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Sandra kim lan?
Are you safe?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
Hı.
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Ha. Abi aslan senin. Lan kasma kasma. Q Q Q Q Q Q Q Q Q Q. As yürü git. Ya yürü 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 yürü. Moron. Manyak mısın nesin ya? O, yürü git. Manyak. As senin. O, yürü. Yürü geri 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 geri. Q Q Q Q Q Q Q Q Q. Manyak mısın nesin lan sen? Lan senin kafana. Ver lan şunu. Ver lan şu çocuğu. Yürü lan. Senin varsa ağzını burnunu kırarım oğlum. Orospu çocuğu. Ödümü bok ettin ha. Geber. Pislik. Manyak mısın nesin ya? Neyse ben videoyu burada bitiriyorum <laughs> arkadaşlar. Çok aksiyon oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Did you kill it?
Hepinize görüşürüz. Evet sanırım.
I think so.
Neyse.
Sometimes they come back.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Killed